Merhaba, birkaç gün önce bir haber okudum sevgili izleyenler. 4 Haziran 2025 tarihinde Sakarya'nın Adapazarı ilçesinde 67 yaşındaki bir kadın dereye atladı. Olayı gören bir polis memuru ve belediye çalışanları hemen müdahale ederek kadını kurtardı. Kadın kısa sürede sudan çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Sağlık durumunun da iyi olduğu bildirildi. Ancak kadının dereye neden atladığına dair resmi bir açıklama yapılmadı ve olayla ilgili de inceleme başlatıldı. Şimdi bu haberi neden anlattın diye düşünüyorsunuzdur. Orada geçen bir konuşma beni çok etkiledi açıkçası. Haberlerde kadının kurtarılmasından sonra ekiplerle arasında geçen bir diyalogdan bahsediliyor. Ekip sen ailen için çok değerlisin diyor ve kadın da cevap veriyor. Hayır, hiç değerli değilim. 67 yaşındaki kadın değerli değilim diyor. Böyle hisseden var mı içinizde? Tabii ki bunun birçok sebebi olabilir. Ancak 67 yaşında bile hala ailemiz tarafından değer görmediğimizi düşünüyorsak, o an için sebebi ne olursa olsun, ben bunun kökeninin çocuklukta hissettirilen değersizliğe bağlı olduğunu düşünüyorum. Eğer çocukken sağlam temeller atılmış olsa zaten ileriki yaşlarda ben değerli miyim sorgulamasına girmez insan. Bir düşünsenize, bir insan ailesinde değer görmediğine inanıyorsa, annesi, babası, kardeşleri, en yakınları, en sevdikleri tarafından değer görmediğini düşünüyor. O kişi nasıl öz saygısını, özgüvenini inşa edebilir? Nasıl kendini sevebilir? Kendini sevemez.